Aracımız iki bin üç model Opel Corsa bir nokta dört motor. Müşterimiz Bursa Güneştepe'den geldi.
Aracın başına talihsiz bir olay geliyor arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Araç devir daimi dağıtıyor. Bak. Parçalamış. Daha sonra dağıtmış. Dağıtınca da eski triger kayışı nerede?
Eski.
Triger kayışını atlatıyor. Çünkü triger şu altta devir daim var. Devir daima bağlı. Triger kayışını atlatıyor. Bu sefer ne yapıyor? Araba sübap yamultuyor. Sübaplara zarar veriyor. Tabii ki sübaplara zarar verdi mi vermedi mi? Müşterimiz böyle bir bilgi vermediği için bize öncelikle aracın devirden su pompasını değiştirdik. Yeni triger kayışımızı aldık, taktık, senteye getirdik, marş yaptık. Arabada bir aptal çalışma var. Subap yamulttuğunu belli ediyor. Teklemeli çalışıyor. Bu yüzden aracı şimdi silindir kapak conta değişim işlemi gerçekleştireceğiz. Yani kapak kapakçıya gidecek, taşlanacak, subapları değişecek vesaire. Ve kapakta ne sıkıntı var? Alt tarafta problem var mı? Motorun diğer yan yedek parçalarından neler değişecek? Hepsini birazdan öğrenmiş olacağız. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımızda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın.
Oksijen sensörümüzün soketi sökülüyor. Soket çıktı.
Şuradan şunu E sekiz lokma ufak çözüm.
Gaz enjektörünün boruları sökülüyor. Ateşleme bobinlerimiz sökülüyor. Gaz enjektörümüz söküldü. Bobinlerimizi de söküyoruz. Ateşleme bobinlerini. Bobinlerimiz çıktı. Radyatör üst hortumumuzun borusunu da çıkartıyoruz. Önce kelepçemizi açıyoruz. Boğaz kelebeğimize bağlı soketleri de çıkardık. Bir yandan triger tarafına da girdik. Şimdi triger kayışımızı söküyor Erkan Usta. Aracımızda üç kişi çalışıyoruz. Yoğun tempoyla. Hava da çok sıcak. Triger kayışımız çıktı. Radyatör üst hortumumuz da çıktı. Şimdi de beyin soketimizi söküyoruz.
Sökemiyoruz.
Erkan abinin muhteşem dövmesi.
He.
<laughs> Direkt kadrajda. <laughs>
Anasını satayım.
Detayda abi senin dövmen daha çok çıkıyor.
Erkan abi burada ne yazıyor? S E diyor.
Manası çok derin.
<laughs> Manası derin diyor.
Ne? Ee.
Hadi lan. Şunu da alalım.
Soketlerimizi ayırdık. Egzoz manifoldu koruma sacımızı çıkartıyoruz. Koruma sacımız çıktı. Tesisatı sökme işlemlerine devam ediyoruz. Enjektörü vesaireyi söktük.
Cırt ver cırt.
Ayırdık. Birazdan manifoldu sökeceğiz.
Cırt ver.
Egzoz manifoldunu. Tesisatı söke söke gidiyoruz. Egzoz manifoldumuzun sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Bir yandan da boğaz kelebeğini söküyoruz.
Şunları civata kutusuna at.
Boğaz kelebeğimiz çıktı. Egzoz manifoldumuzu ayırdık. Şimdi külbütör kapağı tarafına geldik. Sabitleme cıvatalarımızı söküyoruz.
Bu bu kadar hafif miydi ama? Erkan abi. Namazdayız tamam mı? Kapatsana.
Eksentrik kasnaklarımızı çıkartacağız.
Şunları hemen bagaja gönderin.
Kasnaklarımız çıktı.
Kaybol. Civata kutusu nerede?
Triger iç kapağımızı çıkartacağız. Ondan önce bilyamızı da sökeceğiz. Gerge ve avari bilyamızı çıkartacağız. Sonrasında motor kulağımız çıkacak. En son iç triger kapağımız çıkacak. Külbütör kapağımız çıktı. Görüntüsü bu şekilde. Eski araçlarda elektrik tesisatı eski olduğu için şu an dışarıdan kauçuk güzel gözüküyor ama içeriden kırılıyor. Neden kırılıyor? Çünkü sertleşiyor. Isıdan dolayı ve tabii ki kauçuk ömrü bittiği için sertleşme oluyor. Daha sonra arabayı toplayınca da arabada elektriksel arızalar çıkıyor. Sonra müşteriler diyor ki benim arabam böyle değildi. Bu sebepten dolayı oluyor. Eski gördüğünüz gibi tesisatı eski olanlar bu şekilde problemleri olabiliyor. Bunu da belirtelim dedik. Yani biz gördüğümüz yerleri bantlıyoruz, izole ediyoruz ama içeriden kırılan tesisatı göremediğimiz için eski arabaların böyle riski var. Bunu da belirtelim istedim. İç triger kapağımızı çıkartıyoruz.
Bir kapağı çıkartmıyoruz. Arkada su, e, su devirdayım borusu vardı.
Ha. E niye çıkarmayacağım ama bu kapağı?
Arka su dağıtıcı borusu vardı. Hangisini?
Şunu, trigeri.
Yok yok böyle yeterli bu.
Ha tamam. Silindir kapak saplamalarımızı söküyoruz. on adet silindir kapak saplamamız mevcut. on adet silindir kapak saplamamız çıktı.
Diyor.
Silindir kapağımız çıkıyor.
Kapak çıktı. Şimdi masada geriye kalan parçalarını da parçaladıktan sonra kapakçıya göndereceğiz silindir kapağımızı. İşlemleri tamamlandıktan sonra tekrardan işletmemize gelecek ve aracımızda işlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda bir tek parçalaması kaldı. Motor blok yüzeyimizin son hali bu şekilde.
Abim gelsin bak. Bak tezgah silmiş, bak yamultmuştu ya.
Evet.
Bak buralar komple yağlı, bak bura temiz. Buraya vurmuş, gördün mü iki yere?
Hmm.
Bak bir iki. Ondan sonra aynı şekilde bak bir iki. Buna pek dokunmamış.
Yani birinci diğer üç tanesine göre daha sağlam duruyor.
Evet.
Girdim abi kayda.
Bak bunlar kapalı. Bu yamuk, bunlar yamuk, bu yamuk, bunlar yamuk.
Şu an silindir kapağımıza bakıyoruz bu arada.
Bir tek bir göz sağlam yani. Sağlam derken o da yara almış zaten ufaktan.
Yani diğerlerine nazaran daha iyi diyelim.
Aha. Hadi kapağı da atalım abi.
Kapağı dağıtmaya başlıyoruz. Silindir kapak contamızın son hali. Silindir kapağımızı parçalamaya başlıyoruz. Öncelikle emme manifoldumuzu ayıracağız. Emme manifoldumuzun sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Termostat söküldü. Görüntüsü bu şekilde. Antifriz kullanılmış mı?
İşi temiz. Temiz zaten yeni değişmiş galiba.
Şeyi paslı duruyor abi şu.
Normal o kadar olur ya.
Hı.
Eski parçada. Al bunları. Bunların parçalarını karıştırmayın ha.
Emme manifoldumuzu da sökmeye devam ediyoruz. Önce termostatımızı söktük. Emme manifoldumuz yerinden ayrıldı. Kalan ufak tefek parçaları söktükten sonra kapağımızı göndereceğiz kapakçıya. Contanın da son durumu bu şekilde. Bir yandan da aracımızın motor blok yüzeyini temizliyoruz. Güzelce zımparalıyoruz. Bir yandan da temizlik işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Kapağımızı da parçalamaya devam ediyoruz. Kapağımızı parçaladık. Şu anda hazır. Kapakçıya gönderiyoruz. Opel aracımızın parçalarını yıkıyoruz. Öncelikle benzinimizi döktük. Triger kapağımızla başlıyoruz. Güzelce fırçalıyoruz. Benzini yediriyoruz. Şimdi balata spreyimizi sıkıyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Motor blok yüzeyimizi temizledik. Gördüğünüz gibi. Külbütör kapağımıza geçtik. Yine benzini döktük. Fırçayla güzelce yedireceğiz.
Diğer tarafı fırçalasana. Tamam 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 tamam. Yine balata spreyimizi sıkıyoruz. Diğer parçalarımıza da aynı işlemleri uygulayacağız. Önce fırçalıyoruz, sonra balata spreyimizle yıkıyoruz. Triger kapağımızı boyuyoruz. Triger kapağımızı daha güzel bir görünüm kazanması amacıyla boyuyoruz. Kokusu çok güzel ya, kafa yaptırıyor. Blok yüzeyimizi güzelce temizledikten sonra şimdi balata spreyimizi müzik eşliğinde sıkıyoruz. İyi mi böyle kardeşim?
Güzel abi tabii.
Değil mi? Motive ediyor değil mi müzik insanı?
Abi motive etmez mi be?
Saplama deliklerimize hidroliğimizi dolduruyoruz şırıngayla. Sağ tekerleğimizi taktık. Külbütör kapağımızı da boyuyoruz. Emme manifoldumuzu da temizledik. En son balata spreyle yıkıyoruz. Opel. Külbütör kapağımızın yağ kapağını da yıkıyoruz güzelce.
Toplar değişti. Temizlendi, yüzey taşlandı, duman lastikleri değişti. Zaten değişmesi gereken şeyler. Gördüğünüz gibi bak sibopların hepsine vurmuş, görüyor musun?
Hı hı.
Net. Bak. Bütün hepsini. Şimdi bu arkadaş, arkadaş dedi ki hemen yani hiç basmadık marşa, kesinlikle yamulttuğunu düşünmüyorum. O yüzden bir taktık e, kayışı. Bir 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 yani boş basıyor, sıkıştırmıyor. Gördüğünüz gibi hepsini yamultmuş yani. Bak bu da yamuk. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Bak. Hepsi yamuk. Sıradan vurmuş takır takır takır.
Kapağı toplamaya başladık. Su kursağını söküyoruz kapağı takabilmek için.
Kapağı takacağız.
Önce bir telliyoruz, sonra kapağı takacağız. Silindir kapak contamız da değişti. Eskisini gösterelim önce.
Bu, bu eski silindir kapak contası. Bu da bu da yeni olan.
Bu eskisi, evet.
Değişecek zaten.
Yeni olanla değiştiriyoruz.
Takım conta aldık. Üst takım conta komple.
Takım conta alındı. Üst taraf komple değişecek. Silindir kapak contamızı motor yüzeyine oturttuk. Emme manifoldumuzun montajını yapıyoruz. Su kursağımızı takıyoruz.
Ali nereye? Ahmet bunlar neyin cıvatası kanka?
Silindir kapağımızı topladık. Şimdi motor blok yüzeyimize oturtuyoruz.
Bekle.
Bu nerede kalıyor? Hiç de bilmiyorum değil mi? Ne ya sen neyi diyorsun? Tam bir şey yok.
Silindir kapağımızı oturttuk. Şimdi tesisatını toplamaya başlayacağız. Muhtemelen bugünkü işlemlerimiz böyle bitecek. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Silindir kapak saplamalarımızı E on iki lokmayla tortluyoruz. Külbütör kapağımızın contasını değiştirdik. Yeni contamız. Eskisini de bir gösterelim. Eskisinin vaziyeti de bu. Külbütör kapağımızı kapatıyoruz.
Kap plastik kapak.
Biraz conta kaymasın da.
Hemen cıvatalarını da takıyoruz. Cıvatalarımızı sıkıyoruz.
Sen gene mi işe başlayacaksın? Vallahi bilmiyorum ama belki başka yerde başlarım, belki burada.
yedi Temmuz Cuma günü mesaimizin sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı hafta sonları diliyoruz. sekiz Temmuz Cumartesi sabahından herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Yeni araçlarımız var. İzmir'den müşterimiz var. Röportaj yaptık. Renault Megane aracımız. Şikayetlerini kendisinden dinledik. İşlemlerimize başlayacağız. Onun dışında Clio aracımız var. İşlemleri devam eden. Yine dün çekimlerine başladığımız, devam ettiğimiz daha doğrusu Opel Corsa aracımız var. Onun da çekimleri devam ediyor. Aracımızda işlemlerimiz tekrardan başladı. Ustamız işlemlerini triger tarafından devam ediyor. Motor kulak bağlantı ayağımızı taktık. Bağlantı ayağımız takıldı. Eksentrik kasnağımızın sabitleme cıvatasını sıkıyoruz. Bilal Usta ve Ali zıt yönde sıkma işlemini gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kitleme aparatı var. İkili. Kasnağı bu şekilde sıkıyoruz. Biri sağ, diğeri de sol yönde sıkılıyor. Eğer kasnağı bu şekilde sabitlemezsek eksentrik mili döner ve pistonlar üst noktadaysa sübaplar yamulabilir. Bu şekilde de kendimizi ve işimizi garantiye almış oluyoruz. Triger kayışımızı takıyoruz. Triger kayışımız takıldı, gerildi.
Oradan bineceğim minibüse ha.
Şu anda çeviriyoruz.
Daha havada.
Triger kapağımızı kapattık.
Tabii boyanmış bir şekilde.
Evet, boyadık onu zaten aldık. Triger tarafı tamam. Motor kulağımızı da takacağız bağlantı ayağımızın üstüne. İşlemlerimiz devam ediyor. Triger kapağımızı kapattık. Şimdi V kayışımızı takacağız tabii. V kayışını daha takmadık. Aracımızı kaldıracağız. Alt taraftan V kayışımız da takılacak.
Kesinlikle.
Sonrasında triger bitecek. Artık sona doğru yaklaşıyoruz aracımızdaki işlemlerde.
Kesinlikle.
Avare bilyamızı takıyoruz. Şimdi V kayışımızı takacağız. Puli kasnağımızı taktık. Yani krank kasnağımız.
Opel Corsa yeni bujilerimiz ve eski bujilerimiz.
Eski bujilerimiz abi.
Eski bujilerimiz, yeni bujilerimiz.
Allah Allah.
Kartları değiştirdin mi?
Yeni bujilerimizi takıyoruz.
Arkadaşlar bu dediğim işi yapmıyor. Buna biraz linçleyin arkadaşlar. Ben buna diyorum kartı ver, vermiyor.
Üü, bir deliği tutturamadı.
Seni düşündüm, seni düşündüm sabah olmadan.
Yeni V kayışımızı takıyoruz.
Ver.
Boğaz kelebeğimizi taktık. Bir yandan da hava filtre kazanımızı da oturttuk. Bobinleri de taktık. Soketlerimizi tekrar takıyoruz. Topluyoruz tesisatı. Beynimizi de taktık. Arabanın beyni. Tesisat kablolarımızı bantlıyoruz. Bu şekilde koruma altına alıyoruz kabloları.
Bak görüyor musun burası mesela sıcak bir yere denk gelir. Anlık erir. Değil mi Bilal abi?
Çok iyi de bu araba elektrikçiye gitmesi lazım. Her yer açık Ali.
Evet, her yer açık arkadaşlar. Biz zaten şu an bu buradan geçecek, müşre geçeceği için ben bunu sarıyorum. Buradan geçeceği için. Buraları zaten elektrikçiye illaki gidecek bu araba.
Biz bu kadarını toparlayamıyoruz.
Yok.
Hava filtre kazanımızın borusunu da bağladık. Kelepçemizi sıktık.
Geç marşa bak.
Şimdi marşa basacağız. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi.
Yok sonra arkada sadece
Egzoz sacımızı da taktık. Şimdi kursağımızı taktıktan sonra işlemlerimiz sona erecek. Marşa geçeceğiz. Su kursağımızı takıyoruz. Radyatör üst hortumdan su kursağına giden borumuzu da taktık. Hortumumuzu. Şimdi kelepçemizi sıkıyoruz. Bir yandan Muhammed arkadaşımız da notlar tutuyor.
yapılan.
Yapılan işlemleri yazıyoruz, not alıyoruz. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Şimdi aracımıza marş yapıyoruz. Bakalım son sesi nasıl? Bas gaza.
Bas bas.
Niye geç çalıştın ya?
Şeyler daha doldurmadı ya oğlum.
Daha iticiler de olacak. Ondan dolayı ses var. Yağ da olacak. İticiler.
Son ses bu şekilde. Aracımızdaki işlemlerimiz sona erdi. Müşterimiz aracın başında, birazdan teslim alacak aracını.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.